Doğum haritası, gelecek analizi, aşk uyumu gibi danışmanlık hizmetlerimizle ilgili bilgi almak veya sipariş vermek için trendastrotv@gmail.com veya 0546 627 47 17 nolu WhatsApp numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Sevgili yengeçler, yükselen burcu yengeç olanlar. 14 Aralık günlük yorum Trendastro. Sevgili yengeçler, çevrenizin güvenini kazanmış olmanız zorlukların üstesinden gelmenizi kolaylaştıracak. Aşk hayatınızda süregelen ilişkisi olan yengeç burçları bugünün tek olumsuz tarafı ani öfke patlamalarına meyilli olmanız. Partnerinize gereğinden fazla tepki göstermekten kaçınmalısınız. Hoşunuza gitmeyen tavırları olsa da sakin bir tavırla taleplerinizi dile getirmeniz çözüm bulmanızı sağlayabilir. Bekar yengeç burçları bugün arkadaş vasıtası ya da ailenizin önerisiyle yeni biriyle tanışabilirsiniz. Çevrenizin olumlu yorumları adayınızın hakkında olumlu düşünmenizi sağlayabilir. İş hayatınızda ise otorite figürlerine de dahil olmak üzere herkesin güvenini kazanmış durumdasınız. Bu yüzden önemli görev haberleri alabilir, kariyer hedeflerinizle ilgili önemli bir adım atabilirsiniz. Para hayatınızda da yeni girişimleriniz için almak istediğiniz desteği ailenizden ya da yakın arkadaşlarınızdan rahatlıkla elde edebilirsiniz.